Geldiniz.
Özlem Şahin.
Sivas'ı!
Değerli basın mensupları, bugün iki Temmuz Sivas katliamının, Madımak katliamının otuz birinci yılındayız. otuz birinci yılda buradaki ortak duygu otuz birinci yıl birinci yıldır diyoruz. Bu acıyı unutturmamak, bu katliamı unutturmamak için birinci yıl ne kadar tepkiliysek bugün de o kadar tepkiliyiz. Aliya İzzetbegoviç'in unutulmaz sözünü burada tekrar etmek gerekir. Unutulan katliamlar tekrarlanır. Burada bulunan kimse bugünü için değil, yarınlarda bir daha böyle insanlık suçları işlenmesin diye mücadele ediyorlar. Davanın otuz bir yıllık sürecini bütün kilometre taşlarıyla ifade etmek belki bir yarım saatimizi alır. Ama şunu unutmayalım ki bu davanın zaman aşımına uğratıldığını unutmayalım. Oysa bu insanlığa karşı işlenmiş bir suçtur ve bu yüzden zaman aşımı olmaz. Biz halen daha insanlık için umudumuzu ve ümidimizi koruyoruz. İstinaf aşamasında, temyiz aşamasında bu davanın kararlarının bunun bir insanlık suçu, insanlığa karşı işlenmiş bir suç olduğu vurgusuyla istinaftan bir bozma kararı bekliyoruz. O süreci Şenal Sarıhan'ın şahsında takip eden bütün hukukçularımıza yürekten teşekkür ediyoruz. Bu davanın burada otuz bir yıl önce on beş bin kişi vardı. Ancak çok az kişi, yüz elli kişi yakalandı. Pek azı ceza aldı. yedi tane firarinin Alman vatandaşı, iki tanesinin Suudi Arabistan vatandaşı olduğunun, birinin aranırken İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyor olduğunun geçmişte, bir tanesinin Emniyet Müdürlüğü'ne beş yüz metre mesafede evinde öldüğünün, Bazılarının ise hala daha firarda olduğunu hatırlamak gerekir. Firari olanlar kaçaktır. Kaçak olanlar hakkında da karar verilebilir. Ancak bu kararın insanlığa karşı işlenen suç üzerinden verilmesini son derece önemsiyoruz. Burada hayatını kaybeden herkes hepimizin ailelerinin büyüğüdür. Yüreğimiz onlar için yanıyor. O davadan, o gün buradan canlı kurtulan kişilerin de travmalarını unutmadık. Onların da bu Madımak faciasından canlı kurtulduklarını ve otuz bir yıldır onların da içinden adaletsizlik yüzünden yandığını hatırlamak isteriz. Ben burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak daha önce çeşitli başka sıfatlarla elbette bulundum ama ilk kez genel başkan olarak buradayım. Partimizin genel başkan yardımcıları, il başkanları, partimizin grup başkan vekilleri, mecliste resmi görevde olan katip üyeleri, başkanlık divanı üyeleriyle neredeyse tüm il başkanlarımızla, kendisi de Sivas'ta olan İstanbul İl Başkanımız onları bu toplantıda temsil ediyor ama hepsi meydandalar, buradalar. Bu acıyı bir kez daha yüreğimizde hissettiğimizi, bunun insanlığa karşı işlenmiş bir suç olduğunu, bu katliamın birinci yılıymış gibi otuz birinci yılında takip ettiğimizi ifade etmek isterim. Son olarak annelere, eşlere, evlatlara, Türkiye'ye kendi acılarını unutmayıp bunu bir toplumsal mücadele olarak otuz bir yıldır sürdürdükleri için, Soma'daki annelere ilham oldukları için, Çorlu annelerine ilham oldukları için, Türkiye'de adaletsizliğin, haksızlığın, hukuksuzluğun karşısında kim varsa onların mücadelesine güç verdikleri için bir kez daha teşekkür ediyoruz. Unutulmasın ki acıları üzerinden birbirlerine bağlı olanlar, suçları üzerinden birbirine bağlı olanları eninde sonunda yenerler. Çünkü bizim bağımız gerçek bir bağdır. Çıkar ilişkisine dayalı, birbirini korumaya, kurtarmaya dayalı, suçunu örtbas etmeye dayalı, suç ortaklıklarına dayalı değil, acılar üzerinden birbirine saygı ve sevgi duyanların bağıdır. Hepinizi saygı duruşuna davet ediyorum.
Eyvallah.
O Madımak merdivenlerinde inadına mızıka çalıyordu hala. Asaf Koçak.
Bunu bir devam edeceğiz.
Yüz kez de söyleyeceğiz, bin kez de söyleyeceğiz, ölene kadar da
Bak birçok şeyi
Madımak'ta katledilen Güneş'in, Koray'ın,
söyleyeceğiz, ölene kadar.
bugün ben geçen geçtiğimiz yıllarda geldiğimde size söz vermiştim.
Ahmet'in, Nurcan ve Özel'in kapı komşusu mahalle arkadaşı.
Buraya Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı gelecek diye.
Semaforlu'ya gelmişti Sivas.
Bugün Genel Başkan
otuz Haziran'da çıktılar yola Ankara'nın diplerinden.
geldi.
bir Temmuz'da hemen arkamızda Buruciye Medresesi'nde kitap standının başındaydılar ablasıyla beraber.
Bundan sonra da iki şey için mücadele edeceğiz. Bir, utanç müzesi olması için, bir de bu davaların yeniden görülüp insanlığa karşı suç olarak.
iki Temmuz'da Mustafa Bıraksalar İngiliz dili
Adalet istiyoruz, adalet yok.
Söz veriyorum bütün gücümle
okumak istiyordu,
Ama lütfen biz
mücadele edeceğim.
bırakmadılar.
utanç müzesi istiyoruz.
yirmi yaşındaydı, Madımak'ta kaldı.
Başka hiçbir şey istemiyoruz. Gerekiyorsa biz de öleceğiz.
Ölmeyelim artık, ölmeyelim de çok şey başardık.
Ama kültür merkezi olmaz.
Bunu başaracağız, söz. Çok geçmeden, bak söz veriyorum.
Yüreğimiz her gün yanıyor. Yeter artık, biz bu yangını yaşamak istemiyoruz.
Bir, iki sene olur, üç olur ama en geç dört sene sonra burayı utanç müzesi olarak birlikte açacağız bir iki Temmuz sonra. Söz. Değerli arkadaşlar, bugün iki Temmuz, bugün Madımak katliamının otuz birinci yıl dönümü. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak ilk iki Temmuz ve bugün burada genel başkan sıfatıyla tüm yardımcılarımızla, grup başkan vekillerimizle, milletvekillerimizle, il başkanlarımızla, partideki tüm kademelerdeki yöneticilerimizle birlikte ailelerin yanında olmaya geldik. Biraz önce de ifade ettim. Burada iki önemli karar alınmadan, sonuç alınmadan bu mücadele durmayacak. Elbette her sene iki Temmuz'da geleceğiz, burada anacağız. otuz birinci yılı birinci yıl kabul ediyoruz. Birinci talep bütün ailelerin ve bizim ortak talebimiz Madımak'ın bir utanç müzesi olmasıdır. Bir utanç müzesi olması. Bu Bilim ve Kültür Merkezi yazısını gören ailelerin içi yanıyor. Biz bunu hak etmedik diyorlar. Ne bilimi ne kültürü. İnsan yakmak bizim kültürümüzde var mı diyorlar. Bilime inanan, kültüre inanan, sanata inanan canları burada yaktınız diyorlar. Burası utanç müzesi olacak. İkincisi de istinafta umudumuzu sürdürüyoruz. Ama eninde sonunda Bu kararların bozulup bunun insanlığa karşı suç olarak nitelendirilmesi gerekiyor. İnsanlığa karşı suçlar zaman aşımına uğramazlar, affa uğramazlar. O yüzden insanlığa karşı suç kararı verilene kadar verilen hiçbir kararı tanımıyoruz. Yedi kişinin Alman vatandaşı, ikisinin Suudi Arabistan vatandaşı olduğu, birinin Sivas Emniyetine beş yüz mesafede öldüğü, birinin AK Parti döneminde İstanbul Büyükşehir'de istihdam edildiği kaçakların mutlaka gıyaplarında insanlığa karşı suç işlemiş kişiler olarak cezalandırılmasını, bunun dışında kurulan tüm kararların bozulmasını, zaman aşımı kararının da bozulmasını bekliyoruz. Bakın, çok kararlıyız. Bu bir kan davası değil. Kan davaları bile bir gün biter. Ama bu bir can davasıdır. Canlarımıza karşı işlenmiş insanlık suçudur. Türkiye'deki tüm canları tehdit eden bir insanlık suçudur. Nefret suçudur. Türkiye'nin barışının içine döşenmiş mayındır, dinamittir. Bu dinamitleri, bu mayınları sadece gözü yaşlı analar, eşler, çocuklar ya da davayı takip eden avukatlar temizleyemez. Bunu bütün siyasiler bütün riskleri görerek cesaretle bu mayınları ellerimizle temizleyeceğiz. Bir kez daha ilan ediyorum ki kan davaları bile biter ama bu can davası bitmez. Bir kez daha söylüyorum, bir yıl mı olur, iki yıl mı olur, üç yıl mı olur ama andolsun ki dört yıl sonra, beş yıl sonra bir iki Temmuz'da daha geç değil gelip burada Madımak Utanç Müzesi'nin açılışını bizzat yapacağım. O açılışta burada bulunacağım. Hep beraber yapacağız. Andolsun, andolsun, andolsun.
Efendim, daha dün on Ekim davasında insanlığa karşı suçlardan beraat etti sanıklar. Bu konuda ne söylersiniz?
Bu dava, bu dava eğer insanlığa karşı suç mücadelesini kazanırsa bu on Ekim davası içinde çok sayıda geçmişteki katliamlar içinde uygulanabilecek tarihi bir kazanım olacaktır. Dün verilen kararlar da utanç verici kararlardır. Bu davanın böyle zaman aşımına uğratılması da utanç vericidir. Bunun için biz burayı hem utanç müzesine çevirmek hem de insanlığa karşı suç kazanımını elde etmek için mücadelemizi sürdürüyoruz. Dünkü kararda, dünkü kararda son derece haksız, hukuksuz bir karardır.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.